Evet arkadaşlar. Sizin için bu, bu videoyu hazırlıyordum ama arkadaşım bozdu. Ee,
Oyun oynuyorduk arkadaşlar.
arkadaşlar şimdi kalem bulmacadaydık.
Arkadaşlar bir saniye arkadaşımla konuşacağım.
Ne? Bu arada arkadaşlar bir kanalı daha da abone olmanız gerekiyor. Arkadaşımın kanalı Barlas Sarı. Dinozor resmi var hatta. Ee, abone olursanız çok iyi olur. Adam altmış bir abone ama abone abone iyidir. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. İlk kalemimiz e, Evil Marker. Yani şeytan kalemi. Buradan mağaranın üstüne gidiyoruz. Şurada bir çıkıntı var. Görür, görür müsünüz bilmem arkadaşlar. Geldiğimizde şurada devam ediyor. Buradan gidiyoruz. Sonra burada şeytan kalemi bizi karşılıyor. Ve o olay bitti. Şimdi ee, arkadaşlar mesela size hangi kalemi diyeyim? Barlas şey olsaymış değil mi?
Ne?
Ee, biyomlara ışınabilseymişiz.
Hmm.
Arkadaşlar gözüküyor değil mi? Şimdi gidiyoruz. Dağ. Şimdi size göstereceğim kalem şu. Geliyoruz. Buradan çıkıyoruz. Buradan geliyoruz. Şifreye M R Marker Mister Marker Marker.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Az önce anladım.
Benim yok.
Yok. Arkadaşlar bunu yazdıktan sonra buradan bu kalemi alıyorsunuz. Şimdi geldik.
Kerem bir şey sorabilir miyim?
Sus kalem. Sus kalem. Tamam sor.
Sen nasıl YouTube'a kendi video yüklemesini biliyor musun?
Telefondan falan mı?
Hı hı.
Abi şimdi ilk önce kamera
Hayır biliyor musun bilmiyor musun?
biliyorum.
Video ekle diyorsun. Artı düğmesi var. Video ekle diyorsun. Oradan şey indiriyorsun işte. Video önce kamera uygulamasından çekiyorsun.
Tamam da. O zaman güzel, ben indiririm.
Abi size sus marker'ı gösterecektim değil mi? Şimdi ben nereye gidiyorum? Şimdi arkadaşlar mağaraya gidiyoruz. Ay mağara diyorum ya, laboratuvar. Laboratuvardan buradan iniyoruz. Bu arada bilmeyenler için şu roket kalem de var burada. Buradan dümdüz böyle gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. İşte orada bir ok belir- belirdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada. Soru işaretli. Atladığımızda troll sanmayın. Atladığımızda buraya geliyoruz. Bir de arkadaşlar buradan beyaz bir şey, ay mavi bir şey geçiyor. O da şu kalem. Şöyle meteor gibi bir şey geçiyor. Şimdi bizim gideceğimiz yer işimiz Moon'da. Arkadaşlar bir de şurada da var. Şimdi şu kule parkur gibi farkındaysanız. Yani parkur zaten. Şurada. Buradan geliyoruz. Böyle. Orada bir Among Us işareti var. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradan alıyoruz. Among Us. Tun tun tun. Şimdi size neyi göstersem? Ee, arkadaşlar bir de şu ne diye sorarsanız, o başlangıçta play yazısının altında bir tane yer var, görmüşsünüzdür. Ee, oradan sağa gidiyorsunuz. Orada bu kalem çıkıyor. Arkadaşlar bir de ben şu kalemi gördüm de alamadım. Yerini biliyorum yani. Dağda. Ee, bir de şurası da vardı, neyse. Ben size kimi gösterecektim? Şu error kalem. Error kalem için buradan üçüncü eve gidiyoruz.
Burada bir tane amca var değil mi arkadaşlar? Burada error yazıyor. Tabii ben önceden yaptığım için, yoksa burada tuşlara basıyoruz.
Kerem bir saniye bir gelsene geri.
Error diyor.
Ee, bilgisayarın görüntüsüne gel. Senin bilgisayar böyle mi öyle?
Hı hı.
Aynı bunun gibi mi?
Hı hı.
Tüh. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan çekmiyor Kerem şu an, tabletten çekiyor. Yani tabletten görüntüsünü alıyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, hemen yanında bilgisayar var.
Yani şu anda aslında telefondan çekiyor.
Ben bilgisayara o kadar yeni başladım ki. Daha şeyim bile yok. YouTube hesabım falan da yok. Yani nasıl çekiliyor onu da bilmiyorum. Daha kameram da yok. Bu arada Barlas'ın videoları da çok keyifli. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ee, bir de şu kalem Barlas. Senin şu yüz var ya.
Hı.
Sen onu taktığında bunu alabiliyorsun. Ben alamıyorum. Mesela.
Sen o yüzü tak.
Hayır, alınmıyor ki artık neredeyse. Arkadaşlar şimdi
Ben o yüzü kaldırdım.
nasıl kaldırdım? Arkadaşlar size şimdi tam ters marker'ı göstereceğim kaleme. Barlas istersen sen de bak şu kalem. Biliyor musun sen? Bak.
Hayır, ters kalem.
Ters kalem. Orman biyomunda saklı. Barlas. Şimdi bak sana da gösteriyorum, alırsın. Şimdi geli
Ha ben kalem bulma şeyle bir şey yapmıyorum.
olsun, gene de gör. Belki şaşırırsın. Bak buradan gittiğimizde bir taş var ya. Barlas mesela.
Hı hı.
Burada bir ok var.
Ee.
Aşağı indiğimizde buradan ters kalemi alıyoruz.
Hı.
Sonra şunu gösterebilirim. Geliyoruz. Onun için bu burasını izlemezseniz de olur. Çünkü biraz uzun sürüyor. Aa, ne izliyorsun lan öyle?
Niye?
Bir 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 diyor. Bir bir diyor. Oh my god, ne alaka? Anime. Dorime. Arkadaşlar şunu gösterecektim değil mi? Evet. Ondan sonra şunu göstereceğim arkadaşlar.
Şu kalem veya şu siyah kalem, ee, bu gittiğimiz yerde arkadaşlar. Geldik. Arkadaşlar şu gökkuşağlı yere geliyorsunuz. Bu parkuru yapıyorsunuz. Bu arada yavaşça gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü birden karşınıza engel çıkabilir bunun gibi. Mesela biz başka bir arkadaşımla e, oynamıştık. Hatta benim bir ön sıramda oturuyor. Rabia. Arkadaşlar adı Rabia. Biz ondan bunu yapmıştık. Hızlı gittiği için şey yapamamıştı. Ee, neydi? Hızlı gittiği için engelleri göremeyip hep çarpmıştı. Sıradaki kalemimiz neydi? Tavuk kalem değil mi? Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Ben nasıl buldum biliyordum da unuttuğum için şöyle bu eş, ateş kalemin buralarda biraz dolanayım dedim böyle. Etrafında bir şey var mı diye. Bir baktım burada tavuk kalem var. Hemen buradan girdim. Tavuk kalemi almaya kalktığınızda sizi parkura gönderiyor. Tabii bu çok kolay. Alıyorsunuz buradan. Ben daha bugün yeni aldım bu arada. Sıradaki kalemimizi açıklayacağım. Şuradan çıkabilirsem. Ya da direkt şey. Sıradaki kalemimiz ee, şu kalem ve şu kalem. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. Galiba oyuncu oyunun yapımcısı şey çok zor olduğu için birazcık daha değiştirmiş. Kenarlardan zıplayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada bulut kalem var. Ama bu resimdekiyle hiç benzemiyor değil mi arkadaşlar? Hiç benzemiyor. Ama res- yaptığı resimler çok tatlı ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar farkındaysanız şurada bir merdiven var.
Buradan geliyorsunuz. Hop. Buradan hop hop. Şimşeğe atlıyorsunuz. Buradan yan gidiyorsunuz. Sonra gidebildiyseniz onu alıyorsunuz. Şimşek kalemi yani. Kovboy kalem e, bilmiyorum da almak çok isterim ama. Ne? Golcü kalem mi? Ne? Gold kalem mi? Ne? What? Arkadaşlar hemen geliyorum. Şurada şu kalem var, bir de şunu göstereceğim. Bunu soruyorsunuz. Bir şeyler diyorsunuz. Sonra e, balıkları kayboluyor. Balıkları tıklayıp tıklayıp buluyorsunuz. Ve sonra buna geldiğinizde tekrar konuştuğunuzda seviniyor ve size kalem olarak geliyor. Ve bu yerin arkasında da kalem var. Hırsız kalem. Şurada bekleteceğim. Şurada da kalem var. Şurada dursun. Abone olun lütfen. Abone olun. <laughs>
Benim kanalımda lütfen abone olun Barlas Sarı.
Bu arada elleme lütfen. Geldim arkadaşlar. Küçük bir yudum su içtim. Şimdi arkadaşlar hangisini gördüm? Göstersem bilmiyorum. Şunu göstereceğim. Easy ama bunu bulamayanlar da var. Biliyorsunuz değil mi? Zor biraz ama gerçekten. Neden easy'ye koyduysalar. Buradan geldiğinizde arkadaşlar ee, burada deletes kalem var. Bir de arkadaşlar bu bir ipucu. Barlas bu bir ipucu. Biliyorsun değil mi? Bir tane mavi kalem ağacın arkasında duruyor.
Hmm.
Hı hı. Bir de arkadaşlar ikinci flora geldiğinizde yanından geçiyorsunuz. Gördüyseniz pembe bir yer var. Pembe yerden geçiyorsunuz ve burada bu kalem var.
Nasıl desem. Barlas senden almıştık değil mi şu şeyi?
Ne?
Nerede? Şu kalemi. Magenta Void Mark.
Evet.
Ha, çok iyi hatırlıyorum ama. Burada ejderha kalem falan var. Şunu çok merak ediyorum ben. Arkadaşlar sonra size bakayım, burada seçeyim. Şunu gördüm ama alamıyorum ben. Barlas. Şunu gördüm ama alamıyorum. Bulutlarda. Şu.
Hmm.
Şunu de, şunu hemen diyeyim size. Şimdi o gittiğimiz ay, aya gittiğimiz falan yer var ya Mars'tan o, o okun gösterdiği yere atlıyoruz. Oradan ara sıra çok hızlı bir tane meteor gibi bir şey geçiyor. Bakın şurada gözüküyor zaten. Ee, onu alıyorsunuz. Üstüne basarak go diyor. Siz de alıyorsunuz. Sıradaki yerimiz mağara. Şimdi yerimiz şöyle. Şurada ayna kalem var. Alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Şuralardan bir yerden şey alarak yapıyorsunuz tabii. Kazma alarak. Ben yaptığım işte şey. Bakın burada bir taş var ya. Buradan aşağı atladığınızda örümcek şurada değil mi? Geliyorsunuz. Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Örümcek marker. Örümcek marker. Örümcek marker. Aa! Örümcek marker. Örümcek marker. Örümcek marker. Örümcek marker. Bak Allah rızası için alayım seni. Koş koş koş. Buradan geliyorsunuz, bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hangi kalem var? Şunu göstereceğim. Barlas bunu senden gene bulmuştuk hatırlıyorsan. Şeker diyarındaydı, hatırlıyor musun?
Evet.
Çok iyi hatırlıyorum ben. Arkadaşlar şimdi nerede? Hemen göstereyim. Ee, buradan çıkıyorsunuz. Şu marshmallow yerinden çıkıyorsunuz. Ha yok, burası değildi. Şeker dünyası değildi. Ya, yanlış. Biz çölde bulmuştuk onu. Barlas. Şuradan gidiyorsunuz arkadaşlar.
Bakı, bakarsanız şurada tam daire gibi, bakarsanız şurada tam daire gibi bir kaktüs ordusu var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada dört tane. Şimdi geldiğinizde oranın ortasına geliyorsunuz. Bakın ne oluyor. Buraya ışınlanıyorsunuz. Buraya geri geldiğinizde geri ışınlanıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi yeşil düğme troll zannetmeyin. Bur böyle kalemi almaya çalışıyorsunuz. Şu sarı yere getirmeniz lazım. Böyle böyle.
Hmm, biz buna yüz kere falan denemiştik ya.
Yok. yedi sekiz de kere denedik oldu.
Aa.
Hı hı. Hatta beş
Oğlum ben bunu çok denedim ya, hatırlıyorum. Sen belki yedi sekiz denemede yapmışsındır ama ben çok denedim.
tahminen de o zaman kaç kere denedim?
Tahminen on beş ya da on.
E ikimize on tane de falan yaptık işte. yedi sekiz dediğin anlasana. Abi şurada çok gıcık değil mi Barlas? Şurada gidiyorsun ya tam. Buradan böyle dönüyor buraya giriyor ya.
Ay çok gıcık.
Onu görünce böyle oyunu da açmayasım geliyor. Abi bak gıcıklığı ne biliyor musun bazenleri? Bak demin oldu Barlas. Şu uç var ya, uca geliyor buraya geliyor. Şuradan böyle dönüyor.
Biliyorum.
Oh oh ah oh ah oh kafa kafa gitti arkadaşlar. Yalnız kafa mı var bizde? Karakterim osurarak gidiyordu. Bu arada birkaç tane videom vardı arka... Lan! Barlas!
Hı.
Hı?
Reset çek.
<clears throat> Arkadaşlar zıkkım gibi elli kere deniyoruz ya. Siz denersiniz. Arkadaşlar şimdi size bulduklarımdan kimi göstersem. Şunu galiba biliyorum da ama alamadım. O nerede hemen size göstereyim. Galiba o. Aynen o ya. Arkadaşlar şurada bir şey var, gördünüz mü? Buradan böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Hop burada düştüğünüzde buraya giriyorsunuz. Aynen o arkadaşlar.
Arkadaşlar böylece alıyorsunuz. Yok bu değilmiş. Hardlarda başka bir taneymiş galiba. Ben bile daha yeni aldım. Bakın bu arkadaşlar. Ben size hangisini göstermiştim? Şunu göstermiştim değil mi? Arkadaşlar şimdi şurada çok oluyor genelde. Ha. Üstüne bir şey yazıyor. Ya. Barlas düşünsene oyuna şey kalem geliyormuş. Bakon kalem.
Güzel olur.
Sen bu oyunu neden sevmiyorsun? Ben çok merak ettim.
Hoşuma gitmiyor.
Niye niye? Hoşuna gitmiyor tamam da. Bir de arkadaşlar bu yeşil lollipopun içine lollipop kalem var.
Ya böyle aramak, bulmak falan bana sıkıcı geliyor.
Abi ben de bir ara sevmemiştim. Ama oynadıktan sonra çok eğlenceli oldu.
Aa. Sen...
Bu ne? Bu ne? Bunu nasıl yapacağız? Ha? İngilizce yazıyor. Bana ne? İngilizce yazarsa bana ne? Oo kardeşim burada merdiven var. Burada da merdiven var. Oo kardeşim. Hop. Oha. Ay değil mi? Değil mi? Ben buraya gidersem ölüyor muyum? Peki hangi kalemi alıyorum derken bu ne ya? Reset. Git. Hoş. Neden gitmiyorsun? Heh, gidiyor. Ha, neden resetlediniz? Arkadaş ay. Bu arada e, son olarak size e, hangi kalemi göstersem, şu kalemi göstermek istiyorum.
Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Göstermiş miydim arkadaşlar? Ters marker, evet göstermiştim. Mega marker'ı göstermedim. Barlas, peki ya mega marker'ı hatırlıyor musun?
Mega Marker hatırlamıyorum.
Bak hani şu kenardan geliyorduk. Hatırlayamadın mı? Buradan koca marker'ı alıyorduk.
Hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada Roblox karakterimin de istediği bir şey var.
Arkadaşlar.
Lütfen kanala abone olun. Abone ol.
Bir saniye, arkadaşıma bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar, karakterim gene bir şey söyleyecek. Abone olun ve Barlas Sarı'nın da kanalına abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.